Allah Allah, oturmaya mı geldik? İnşallah telif yemeyiz. Tamam mıyız?
Çekiyor şu an.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden eyeliner çekiyoruz. Hepimizin baş belası olan ve dakikalarımızı harcayan o eyeliner'ı bugün çekmeye geldik. Bu arada düğünler başlayınca her yerden eğlence vakti geldi. Neyse, düğün, dernek, hazırlık demişken bu yaz aylarında daha pratik ve daha hızlı nasıl eyeliner çekeceğiz? Hatta eyeliner çekmişken de onun devamını yapan makyajı da bitirelim diyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi eğer ilk defa eyeliner çekecekseniz veya makyajınızı tamamlamadan eyeliner'a başlamak istiyorsanız öncelikle size tavsiyem normal standart bir tane göz kalemini kullanmanızı tavsiye ederim. Öncelikle kalemle şeklinizi belirleyin. Hangi boyutta, hangi şekilde eyeliner çizmek istiyorsanız öncelikle standart siyah göz kalemiyle çekin. Üstünden isterseniz normal keçeli eyelinerla veya kalem eyeliner'ın üstünden geçebilirsiniz. Ben her ikisini de deneyeceğim. Bir gözüme kalemle çekeceğim. Diğerinde normal kalem çekmeden keçeli kalemle şekil vereceğim. Öncelikle yüzünüze, hatta gözünüze şöyle şey yapabilirsiniz. Ufak bir fondöten, pudra veya baz, artık ne kullanmak istiyorsanız onunla yapabilirsiniz. Kalem ile istediğimiz eyeliner şeklini vererek, hatta eyeliner'ı böyle ufak ufak nokta nokta dokundurarak daha iyi çekebilirsiniz, şekil verebilirsiniz. Hem silmesi hem de şekil vermesi kolay olur aslında. Nasıl istediğiniz modelde gidişatını da belirlemiş olursunuz. Öncelikle göz kalemini çekerken veya eyeliner'ı kuyruğunun nereden başlamasını istiyorsanız, hatta biraz şöyle aynaya kendime nasıl çekeceğim moduna giriyorsanız öncelikle göz kalemini hafifçe başınızı yukarı kaldır, aşağı inerek gözünüzü yukarı bakın. Aynaya karşı dik tutun başınızı. İsterseniz de eğer gözünüz aşağıya doğru inikse çok fazla el yardımı kullanılmasını istenmez ama ilk başlardaysanız bunu kullanabilirsiniz. Elinle tut şöyle gözün çevresini. Yukarı doğru yavaş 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 nokta nokta indir. Şimdi ilk çizgiyi çektik. Şimdi bunu aşağıya doğru yumuşak bir şekilde indirmemiz lazım.
Diyelim ki ufak bir hata yaptık. Elimiz kaydı. Silmesi çok basit. Bir kulak pamuğu yardımıyla yukarı doğru şekil verebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Sonra gözünüzü kapatarak şurada hafif incelmiş olan yerden aşağıya doğru dümdüz indiriyoruz. Ben mesela eyeliner'ı yarım çekmeyi seviyorum. Böyle tam göz pınarıma kadar indirmeyi sevmiyorum. O yüzden yarıda bırakacağım. Evet. Aşağıda yapınca burada biraz zor oluyor. Bence gayet güzel oldu. Eğer far sürmek istiyorsanız bu kalemden sonra eyeliner üstünden geçmeden önce far sürebilirsiniz. Hangi tonlarda far sürelim? Açık tonlarda yaz ayı tonlarını kullanalım. Mesela ben şu renkleri çok seviyorum açıkçası. Şöyle göstereyim. Yani marka, yani reklam tanıtıcı değil ama şu yaz favori renklerini kullanayım. Şimdi bir far fırçası yardımıyla öncelikle açıktan başlayalım. Mesela ben neyi kullanacağım? Şu sarının altındaki açık rengi kullanalım. Şöyle dokundurarak, eğer farınız yoğunsa, yoğun bir far paleti ise hafif hafif dokundurarak iyice yayabilirsiniz. Buraya keçeli eyeliner'la geçeceğim için, yani bunun gibi siyah göz kalemi kullanmayacağım için bununla direkt geçeceğim. O yüzden bunu kullanacaksanız eğer veya bunu kullanacaksanız ama ilk defa çekeceksiniz, yine göz kalemiyle önce şeklini verip üstünden keçeli göz kalemiyle geçebilirsiniz. Ben o yüzden hemen bir tane şuraya da aynısını geçiyorum. Hafif de bir gölge yapalım aslında. Gölgesiz makyaj mı olurmuş? Mesela ne yapalım? Turuncu yapalım. Sıcak yaz aylarında renkli elbiselerin altında mükemmel gider. Turuncuyla bir gölge katalım, renk katalım. Dilediğiniz gibi dağıtın. Yani bu sizin göz yapınıza kalmış, zevkinize kalmış, isteğinize kalmış, kıyafetinize kalmış. Siz nasıl istiyorsanız farı öyle dağıtın. Kimisi çok yoğun sever, kimisi hafif ve dağınık sever. Ben mesela hafif ve dağınık yapmayı daha çok seviyorum. Şu an oradan görünüyor mu bilmiyorum ama hatta görünsün diye birazcık daha sizin için yoğun bir far yapabilirim.
Eğer isterseniz şöyle hafifçe dokundurarak gözünüzün altına bile geçebilirsiniz hafif. Şurayı da aynısına geçiyorum. Burada göz kalemi çektik ya. Orayı istediğiniz gibi far uygulayabilirsiniz. Hani göz kalemi bozulacak, modeli bozulacak. Hiç üzülmeyin. Bozulmaz. Hatta eyeliner'la geçince daha da orijinal olmuş olur modeli. Mesela ben göz kaleminin üstünden geçtim. Hala modeli bozulmadı. Hafif böyle silik görünüyor ama o da normal, zaten üstünden eyeliner geçeceğiz. Benim eyelinerım var keçeli diyorsanız, o yüzden hani keçeliyle yap sil yap sil habire moduna giriyorum diyorsanız, o yüzden öncelikle altından önce bir siyah göz kalemi ile şeklini verip üstünden keçeli eyelinerlere geçebilirsiniz. Mesela bizler genelde makyaj yaptığımız zaman iş yerinde falan müşterilere bazen sorun olabiliyor eyeliner modelinde terleme, göz çevresi, göz yapısı. O yüzden öncelikle siyah göz kalemiyle şeklini verip modeli ortaya çıkartıyoruz. Bence gayet güzel olmuş. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama buradan bence aynadan gayet güzel görünüyor. Eğer yeni başlayacaksanız eyeliner'a ince küçük bir tane göz keçeli eyelinerla başlamanızı tavsiye ederim. Hem şekil vermesi hem de çekmesi çok pratik. Hem ince çekmiş olursunuz. Kalın sevmeyenler için de daha iyi olmuş olur. Ve kendinize ilk baktığınızda yadırgamamış olursunuz. Ben mesela ince seviyorum. Tamam evet göz yapım büyük ve geniş ama ben daha çok ince ve yarım çekmeyi daha çok seviyorum. Şimdi geçelim göz kaleminin üstündeki eyeliner'a. Hem makyaj aşaması daha pratik olmuş olur, hem de siz çekerken zorlanmamış ve terlememiş olursunuz. Böyle insan böyle bir sinirleniyor ama öğrenene kadar böyle. Şimdi ufak ufak dokundurarak ve minik minik üstünden geçiyoruz. Asla heyecan yapmayın ve hızlı çekmemeye çalışın. Çok hafif dokunun, gözünüzü elin, hiç şey yapmayın, sorun değil. Göz kaleminizin üstünden çekiyoruz. Hata yapmaktan korkmayın. Her şeyin bir çözümü vardır. Kulak çöpleri de bunun için var. Minik minik dokundurarak çekiyoruz. Ben ilk çizgimi çektim. Aşağı doğru çekiyorum.
Ben hafif yarım çekmekten yanayım. Hatta mesela ben şu an göründü mü bilmiyorum ama eyeliner'ın üstüne ufak bir dokunuş yaptım. Hah, bak bu kadar minicik. Hata yapmaktan korkmayın. Baktınız ki yanlışlıkla gözünüz sulandı, bir yere değdi, üst göz kapağınıza bulaştı. Hiç önemli değil. Hafif bir kremle kulak çöpü yardımıyla sildiniz mi mis gibi olur. Şimdi geçelim buna. Asıl iş burada başlıyor. Ben altını göz kalemi kullanmak istemiyorum. Evet, nerede kalmıştık? Keçeli eyeliner kalemde. Bunu da ufak ufak dokundurarak çekiyoruz. Öncelikle nasıl, hangi kuyruğu nasıl, nerede istediğimizi belirliyoruz. Yine başımızı hafif öne doğru eğerek şu gözle kaş arasındaki noktaya ilerliyoruz. Şekli belirledik. Şimdi o şekilden aşağıya doğru indiriyoruz. İçine dolduruyoruz. Doldurduktan sonra başımızı şeklimize veriyoruz. Şimdi böyle nokta nokta aslında ayakta çekmek daha pratik ve daha kolay ama Temmuz yaz ayında sıcaklarda içeri geçmeyi hiç niyetim yoktu açıkçası. Burası o kadar püfür püfür esiyor ki, o kadar harika ki şu an hava, onu değerlendirmek istedim. Ama ayakta eyeliner çekmek daha pratik ve daha kolay aslında. Hatta aynayla birebir olduğunuz zaman şekli vermek daha da kolay. Diyelim ki böyle nokta nokta dokunduramıyorsunuz. Eliniz yardımıyla göz kapağınızı kapatarak işimiz bitti. Sadece ufak bir pamuk çöpü yardımıyla ben bu makyajın hafif daha buğulu bir makyaj olmasını istiyorum diyorsan şuraya yavaş yavaş çok bastırmadan gözaltı kirpiklerinin dibine Kalem geç. Sonra onu el yardımıyla aşağı doğru dağıt. Şu an çok belli mi bilmiyorum ama bence aynadan kendinize baktığınız zaman daha iyi görürsünüz. Rimel de sürdüğünüz zaman daha dolu dolu ve daha yoğun görüntüye sahip olur. Kaşınızı bir tarak yardımıyla, mesela benim bir kaş bazım yok, o yüzden şöyle tarak yardımıyla yukarıya doğru tarayabilirsiniz. Şimdi rimelimizi kullanarak kirpiklere önce bir kat rimel sürebilirsiniz. Yine başınızı aşağıya doğru, hatta başınızı hafif yukarı kaldırarak gözünüzle aşağıya doğru bakıyorsunuz. Aradaki farka bak, ne güzel değil mi? Bir de alt kirpiklerinizi rimele batırmadan kendi içindeki rimelle hafifçe dokundurun. Evet, ikinci katı da tamamladık. Hafifçe aşağıdaki kirpiklerimi de dokundurdum. Şimdi gelelim yüze. Neden ilk başta yüzümü tamamlamadım? Çünkü gözlerde bazen fazla zaman harcayabiliyoruz. O yüzden de ellerimiz illaki ister istemez değmiş oluyor. Ve değince de bu yüzümüzün tabanına böyle parmak izleri de çıkmış oluyor. Ben mesela ilk başta gözümü yaparım. Göz makyajımı en son tenime tamamlarım. Ben daha çok fondötenden çok böyle bir CC, bir BB krem kullanmaktan yanayım açıkçası. Bunda son nefesini vermiş oluyor bu arkadaş. Aa. Kullandık valla.
Mesela CC veya BB kullanıldığında yüze çok fazla gelmiş gibi oluyor ama emdikten sonra inanılmaz bir görüntü oluyor. Hatta ben CC'yi BB'ye göre daha çok tercih ediyorum. Bu arada buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Hatta beni daha çok yakından takip etmek istiyorsanız oradaki hikayelerimden daha iyi mesajlaşırız. Sorduğunuz sorular olursa DM'den yazın. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bu bir tek makyaj ve saçla ilgili değil. İstediğiniz aklınıza takılan herhangi bir soruyla da yardımcı olabilirim size. Saçınız yıpranmışsa, yağlıysa, uzamıyorsa, dökülmüşse veya herhangi bir işlem karşılığında sonuç almak istiyorsanız veya bir marka merak ediyorsanız sorarak size yardımcı olabilirim. Ara ara hikayelerde paylaşıyorum hangi saç tipine göre ne kullanabilirsiniz. Oradan size yardımcı olabilirim. İyice yedirdik. Fondötenimizi yedirdiğimiz için biraz beklememiz lazım ki yüzümüzü iyice emsin. Önce allıkla başlayalım. Mesela turuncu far kullandık. Birazcık kahve bronz allık kullanabiliriz. Şöyle birazcık. Şimdi allık sürerken kimse yapıyor, kimse farklı farklı kullanıyor. Ben daha çok şu küçük bebek saçları var ya, oradan çekin. Oradan çektikten sonra bu saçı takip edin. Dokundurun. Önce şuradan aşağıya doğru sürün. Sonra böyle gülümseyerek şöyle dokundurun. Biraz fazla mı sürdük? Heh. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra highlighter kullanıyoruz. İsterseniz böyle toz highlighter kullanın. İsterseniz de ıslak highlighter kullanın. Ama yaz ayında olduğumuz için bence ıslak highlighter kullanmak daha etkili ve daha güzel olur. Hem de kıyafetlerinizde daha iyi parlamış olur. Şimdi buraya başlayalım.
Eğer toz highlighter'ınız da varsa bunu bir parlatıcı olarak da, bir ışıltı olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle dokunarak kaşınızın altına bir sürün şöyle. İnanılmaz bir görüntüye sahip olur. Hatta kaşınızın ve makyajınızın şeklini bile değiştirir. Hatta toz highlighter'ı far olarak kullananlar da var. Bence gayet güzel oluyor. Şimdi geldik ruja ve makyajımızı tamamlamaya. Bu arada likit rujlarınız varsa sürmeden önce mesela bir mağazada gördüyseniz ve denemek istiyorsanız, ki şu aralar pandemiden dolayı denetmeyi ve tester ürünleri kaldırmışlar ama izin vermiyorlar. Siz de aynada kendinize şöyle dudak şöyle bakarak rengine bakabilirsiniz. Mesela ben şu pastelin nude tonunu süreceğim. Gündelik eyeliner çekmesini öğrenirken gündelik bir makyajımızı da böyle tamamlayabiliriz. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şuradaki ve şuradaki Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.